There's chaos in you. Embrace it.
4. bölümüyle Moon Knight bize Khonshu'suz ve Moon Knight'sız bir bölüm sunmuş olsa da yine bölümün sonlarına doğru bizi merak içinde bırakmayı başarmış durumda. Nasıl yapıyorlar bilmiyorum ama izlemek istediğimiz kahramanı bize göstermeseler bile bir şekilde hikayenin içinde kaybolabiliyoruz. Yine de bu bölümün en başarılı bölümlerden biri olmadığını söyleyebilirim. Ama olsun, yine konuşacağımız çok şey olacak. Hazırsanız başlayalım. Bölüme Khonshu'nun hapsedilmiş diğer tanrılar koleksiyonuna bir heykel olarak katılmasıyla başladık. Bir önceki bölümde Khonshu iki kez üst üste tanrısal güçlerini insanlığın gözü önünde kullanarak Mısır Tanrıları Konseyi tarafından suçlu bulunmuş ve hapsedilmişti biliyorsunuz. Ve Mark da bu yüzden bu bölümde Moon Knight'a dönüşemiyordu. Mısır'da bu heykelciklere uşabti deniyor ve cenaze heykelleri olarak da bilinen bu mini figürler mezarları korumak için yapılıyorlar ama aynı zamanda ölümden sonra mezardaki kişiyi koruyacaklarına ve hatta mezardaki kutsal kişiyi ölümden geri çağırmaya yarayacağına dair bir inanış da var. O yüzden Harrow, Amit'in Uşabtisine ulaşmaya çalışıyor ve şimdi de bizim Khonshu'nun Uşabtisine ulaşmamız gerekiyor. Bu bölümde Layla'ya daha fazla yer vermek istemişler ve kendisinin birçok açıdan ne kadar yetenekli biri olduğunu daha iyi anlamamızı sağlamışlar. Öncelikle Harrow'un adamlarından kurtulmak için onların aracını patlatması, Amit'in mezarının yolunu kolayca bulması ve labirentin içinde uzun uzun şu iğrenç tiple dövüşmesini izledik. Bu kısımlarda tamamen Indiana Jones ve Lara Croft temasını ele almışlar. Hatta yolda geçen sahneleri Mısır'da değil, Indiana Jones'daki gibi yine Ürdün'de çekmişler. Indiana Jones göndermelerinin sebebini videonun sonunda da konuşacağız. Çünkü bu kısımlar dizinin sonunda gördüğümüz film kasetine daha iyi bağlanacak. Bu sefer yolda bir keçinin onları izlediğini gördük ve bu keçinin Mephisto olduğunu biliyoruz. Şaka yaptım. <laughs> Şu an keçi görünce aklıma sadece Thor filminde izleyeceğimiz keçiler geliyor. Bu arada 4. Thor filminin de teaserı nihayet yayınlandı biliyorsunuz. Tepki videomuzu trendlerde görmek çok güzeldi. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Ayrıca şu an çok sağlam bir Thor videosu hazırlıyoruz. Çünkü fragmanı defalarca izledik ve filmin senaryosunu ve harika detayları çözdüğümüze inanıyorum. O yüzden abone olup beklemede kalırsanız harika bir videoyla daha karşılaşabilirsiniz. Sonra da Doctor Strange geliyor zaten. Daha konuşacağımız çok şey var. Neyse, bizim son derece iyi niyetli olan Steven kişiliğimizle Layla'nın iyice yakınlaştığını gördük ve bu bölümde işlerin tıpkı tahmin ettiğimiz gibi ilerlediğini ve çizgi romandaki gibi bu kızın arkeolog babasının öldürüldüğünü öğrendik. Ve tabii Mark'ın da o gece orada olduğunu ve onun da vurulup Khonshu tarafından hayata döndürüldüğünü açık açık söylemiş oldular. Bir önceki bölümde Mark'ın yeniden öleceğini ve yeniden hayata dönerken üçüncü bir kişilik çıkaracağını da konuşmuştuk. Onu da bölümün sonunda net bir şekilde gördük zaten. Steven labirente girdiğinde bu mekanı koruyan heykellerle karşılaştı ve heyecanlanıp keşke bir bilmece sorsa dediğini duyduk.
So if they just sprang to life right now and Asked me a riddle for passage, I'd be thrilled.
Çünkü Sphinx geçitleri korurken geçmek isteyen kişiye bir bilmece sormasıyla ve bilmezse de onu öldürmesiyle meşhurdur. Özellikle Harry Potter kitaplarını okuyanlar Ateş Kadehi'ndeki labirentte bir Sphinx'le karşılaşıp onun sorusuna cevap vermenin nasıl bir gerginlik olduğunu hatırlarlar diye düşünüyorum. Siz de fark etmişsinizdir ki Layla buraya girer girmez babasının isminin Arapçada baş harfleri olan Elif ve Ayn harflerini yazmış. Çünkü babasının adı Abdullah El Fauli. Ama size bir şey söylemem gerekiyor. Bu adamı araştırdığınızda çizgi romanda Abdülfaul adlı bir kahraman karşımıza çıkıyor. Scarlet Scarab yani Kızıl Bok Böceği adlı bu karakter 1940'larda Mısır'ı İngiliz sömürgesinden kurtarmak isteyen Müslüman bir karakterdi. Ama ona birazdan döneceğim. Steven de girdikleri labirentin altı kapısı olduğunu ve buranın aslında Horus'un gözü olarak tasarlandığını anlamış oldu. Horus'un gözü aslında altı duyuyu temsil ediyormuş ve bu altı kapı bu göze göre konumlanmış. Aradıkları mezar Amit'in son avatarı olan bir firavunun mezarı olduğu için Amit'in avatarının da onun sesini temsil ettiğini düşünerek Horus'un gözünün işaret ettiği konuşma duyusuna ait olan kapıdan ilerlemeyi seçtiler. Ama bu kadar zekiler mi yoksa kendi kendilerine bir şeyler uydurup sonra da inanıp ona göre mi ilerliyorlar bilemiyorum. Labirentin içinde bir yerlerde tahminen yüzlerce yıldır insanları mumyalamaya devam eden biriyle karşılaştık ve bu yaratığın Last of Us oyunundaki gibi kıkırdayarak dolaştığını fark etmişsinizdir. Evet, o oyunu oynadım ve açıkçası devam edemedim. Çok stres oluyorum. O yüzden burada da biraz gerildiğim doğrudur. Bu mumyacı tip aslında bir rahip. Çünkü Antik Mısır'da Firavun öldükten sonra onu ölümden sonra da birileri korusun diye rahip de öldürülüp mumyalanıyordu. Bu rahibin klik sesi çıkarmasının sebebi ise kendisi de zamanında mumyalandığı için ve mumyaların organlarını çıkarıp dillerini kesip gözlerini de çıkardıkları için kendisi bir yarasa gibi karanlıkta ses çıkararak yolunu bulmaya çalışıyor. Daha sonra öğrendik ki aradığımız anıt mezar aslında Büyük İskender'in mezarıymış. Çünkü Amit'in son avatarı Büyük İskender'miş. Makedonya Kralı Büyük İskender dünyayı fethetme yolculuğuyla bilinen, dünyanın sonuna kadar yelken açan, Avrupa'dan Hindistan'a savaş kaybetmeden ordusunu yöneten tarihi bir figür biliyorsunuz. Ve kendisinin Yunan tanrılarının soyundan geldiğine inanılırken Mısır'da onun tanrıların hediyesi olan bir firavun olduğu kabul edilmişken İslam kültüründe bile onun kutsal biri olduğuna dair iddialar bulunmakta. Yani kendisi antik dönemden bugüne kadar şanı yürümüş biri ve mezarının nerede olduğu tam olarak bilinmiyor. Ama MCU'ya göre Amit'in yeryüzündeki temsilcisi Büyük İskender'miş ve ikinci bölümde Harrow'un dediğine göre Büyük İskender Amit'e sırt çeviren, ona ihanet edenlerden biriymiş. Steven da düşündü ki madem İskender Amit'in sesiymiş, o zaman Amit'in Uşabtisinin onun ağzına yerleştirilmiş olması mantıklı bir düşünce ve gerçekten de doğruymuş. Sonuç olarak Bu kısımda Amit'in heykelciği bulunmuş oldu ama Harrow ve adamları olay yerine gelip Mark'ı iki kez göğsünden vurarak onu yine ölüme uğurlamış oldular ki bunun olabileceğini düşünmüştük zaten ama bundan sonra olanlar gerçekten kafa karıştırıcı. Mark gözünü açtığında kendisinin bir akıl hastanesinde olduğunu ve Layla'nın da hastalardan biri olduğunu, hatta Harrow'un da Mısır tarihine pek meraklı bir doktor olduğunu gördük. Steven Grant ise Mark Spector'ın pek sevdiği düşük bütçeli bir filmdeki bir karakterden başkası değilmiş. Yani Mark'ın ikinci kişiliği aslında Tomb Raider ve Indiana Jones çakması bir filmdeki Steven karakteriymiş ve o filmin konusu da Aztek Ay Tanrısı'nı konu alıyormuş. Tabii bu kısımların gerçek olduğunu düşünmüyorum. Altın bir heykel gibi duran sokak sanatçısı Crowley'i burada tombala çeken biri olarak görüyoruz. Çünkü Amerikan filmlerinde yaşlılar ve akıl hastaları tombala oynar biliyorsunuz. Neden bilmiyorum ama öyledir işte. Bir kuş çiziminde Khonshu'nun yüzünü görebilirsiniz. Steven'ın evindeki balık da orada ve evini basan Fitzgerald ve Kennedy adlı çakma polisleri de görüyoruz. Steven'ın çalıştığı müzedeki gıcık kadın da orada. Ayrıca Layla çok sevdiği Türk lokumunu yiyerek müzedeki kartpostalları panoya yapıştırıyor. Ama işin garibi Layla'nın serçe parmağındaki yara bandında Mısır için kutsal bir böcek olan kırmızı bir bok böceğin çizimini gördük. Videonun başlarında Layla'nın babasının isminin çizgi romandaki Abdülfol'la benzer olduğunu söylemiştim. Ve bu adam kızıl bok böceği olarak biliniyordu. Ama çizgi romanda bu kahraman ölürken bildiği her şeyi kendi çocuğuna aktarmıştı ve oğlu Mehmet Fall yeni Scarlet Scarab olmuştu. Bu dizide ise Scarlet Scarab karakterinin Layla olduğunu ve babasından ona kalan gizli bilgiler olduğunu bu göndermeyle anlamış oluyoruz. Burası Mark'ın bilinçaltında biriktirdiği şeylerle dolu olan, kendisini tutsak hissettiği bir alana benziyor. Her şeyin bembeyaz ay ışığında gibi parlak beyaz olması, Harrow'un odasında duvarların yıkık dökük olması ve bir şeylerin onu uyuşturup tutsak hissettirmesi Mark'ın gerçek hayattaki hislerini ve yaşadıklarını temsil eden şeylerdi. Ve saklandığı bir odada bir lahitten kurtardığı Steven'a sıkıca sarıldığını gördük. Çünkü son zamanlarda Mark'ın hayatı nefret ettiği Khonshu'ya mahkum yaşamakla, karısından sırlar gizlemekle ve Harrow gibi bir adam tarafından öldürülmekle geçiyorken şu an onu anlayan ve gerçekten ihtiyaç duyduğu tek kişi Steven. O yüzden koridora çıkıp üçüncü bir lahit gördüklerinde o lahiti açmak için tenezzül etmediler. Çünkü şu an Mark'ın ihtiyaç duyduğu bir kişilik daha yok ama hiç merak etmeyin. O lahitteki üçüncü kişilik olan Jack Lockley de çok yakında ekibe katılacaktır. Zaten önceki bölümde üçüncü bir kişiliğin devreye girip Mısır'daki adamları öldürdüğünü görmüştük. Yani tahminen bu üçüncü kişilik diğer ikisinin haberi olmadan aralarda devreye giriyor bile olabilir. Veya tüm bu sekans bize yeni Marvel Legends Moon Knight figürlerini tanıtmak da olabilir. Onu da bilmiyorum. Ama burası her neresiyse Dr. Harrow'un da dediği gibi burası fiziksel bir yer değil, zihinsel bir yerdeyiz. Neyse, en son bilinçaltında birbirini bulan ve birlikte hareket eden Steven ve Mark'ın karşısına bambaşka bir Mısır tanrısı çıkmış oldu. Ve benim için işlerin koptuğu nokta burası. Çünkü eğer bu gerçekse bu akıl Sahnesindeki olaylar da mı gerçekti diye sormadan duramıyorum. Bu hipopotam tanrı Mısır'ın Tavaret adlı doğurganlık tanrısı. Evet, hamile kadınları bir hipopotama benzeten Mısırlılara bir tanrı da ben hediye ediyorum. O da sığır tanrısı. Doğumu simgeleyen bu tanrı çok sevimli biri olarak karşımıza çıktı biliyorsunuz. Ve tahminen Mark'ın yeniden doğması ve yeniden hayata dönmesiyle ilgili bir rol oynayacak olabilir. Çünkü Khonshu diğer tanrılar tarafından pek sevilmese de Taharet gibi onu haklı bulan ve diğer tanrıları haksız bulan dostları da olmalı diye düşünüyorum. Yani bir sonraki bölümde bu hipopotamın yardımıyla Khonshu'ya ulaşacak olabiliriz. Ayrıca ulaşmalıyız da çünkü Moon Knight'ı kostümüyle izlememiz gerekiyor. Oscar Isaac iyi oynuyor diye adama tek ücret ödeyip 3 ayrı başrol vermenin de bir anlamı yok. Evet, bu hafta da bu kadar olsun. Sezonun sonuna doğru işler daha da ciddileşecek biliyorsunuz. Ve Mısır tanrılarının gizemini daha iyi anlarken Thor fragmanından da artık Yunan tanrılarını da göreceğimizi anlamış olduk. Dediğim gibi Thor videosu da çok güzel olacak. O yüzden takipte kalmayı unutmayın lütfen. Videoyu beğenip paylaşırsanız da çok sevinirim. Ayrıca Instagram'da da çok aktifim. O yüzden sizi Instagram'a bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.